Türkiye Belediyeler Birliği'nin ve Gaziantep'imizin değerli Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Bakanım, değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, değerli Genel Müdürlerimiz, değerli Belediye Başkanlarımız, Türkiye Belediyeler Birliği'nin ikincisini düzenlediği pandemi sonrası bölgesel kalkınma toplantılarının ikincisine Diyarbakır olarak ev sahipliği yapmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade ederek kadim şehir, sevgi şehir Diyarbakır'da sizleri ağırlamaktan, sizlere Diyarbakır halkı adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Diyarbakır'dasınız. Değerli arkadaşlar, bizden önceki konuşmalarda da ifade edildi. Pandemi her şeyimizi değiştirdi. Hiçbir şey eskisi gibi değil artık. Üretim biçimlerimiz de değişti. Lojistik biçimimiz de değişti. Tedarik zincirlerimiz değişti. Çalışma biçimlerimiz, memuriyetimiz, işçiliklerimiz değişti. Pandemi bir şekilde bütün hayatımızı yeniden dizayn ediyor. Ve bu pandemi bitecek arkadaşlar. Hiçbir pandemi başlayıp kıyamete kadar devam etmedi. Bu da mutlaka bitecek. Zaten bu toplantının amacı da pandemi sonrası nasıl bir dünya bizi bekliyor? Pandemi sonrasında toplum olarak, ülke olarak, şehirler olarak, bölge olarak ne yapacağız ki pandemi sonrasını yeniden şekillendirelim? Değerli arkadaşlar, pandemiyle mücadelede ülkemize baktığımızda gerçekten dünyanın en başarılı ülkelerinden bir tanesi. Ama bu tesadüf değil. Son 20 yılda ülkemizin, Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde özellikle sağlık sektöründe yapmış olduğu büyük dönüşüm, sağlık sektöründeki büyük altyapı çalışmaları, aile hekimliği sistemi, yeni şehir hastaneleri, planlamalar, yatırımlar bugün pandemiyle mücadelede dünyanın bizi en başarılı ülkesi haline getirdi. Dünyada biliyorsunuz çok garip, çok üzücü görüntülere şahit oldu dünya. Ama Allah'a hamdolsun bugüne kadar ülkemiz bu altyapıyla ve sağlık çalışanlarımızın büyük gayretiyle pandemiyle mücadeleyi başarılı bir şekilde sürdürüyoruz. Elbette ki pandemiyle mücadelenin sadece sağlık ayağı yok.
Ekonomiyle ilgili de çok önemli tedbirler alındı. Can suyu kredileri verildi, sosyal destek paketleri açıklandı. En son Sayın Cumhurbaşkanımızın kabine toplantısı sonrasında pandemiden belki en çok etkilenen, özellikle genelgelerle iş yerlerini kapattığımız, mecburen kapattığımız esnaf kardeşlerimizle ilgili açıklanan ve toplam tutarı 5 milyar TL'yi bulacak olan paketlerle ekonomiyi de ayakta tutmak ve pandemi sonrasında ülke olarak, toplum olarak, üreten kesim olarak ayakta ve koşmaya hazır bir şekilde pandemiden çıkmayı hedefliyoruz. Elbette ki pandemiden çıkarken bölgemiz, bölgesel kalkınma da önemli. Sayın Başkanımız, Sayın Bakanımız, Allah razı olsun. Türkiye Belediyeler Birliği olarak önemli bir çalışmaya imza atıyorlar. Bugün ikincisi Diyarbakır'da yapılıyor. Bölgelerin kendi potansiyellerini ortaya çıkarmak, bölge şehirlerinin var olan potansiyellerini işbirlikleri yaparak kendi güçlerinin ötesine taşımak, kendi şehirlerinin dışına taşımak, ancak var olan potansiyellerimizi önce konuşmak, sonra potansiyellerimizi ortak güce çevirmekle mümkün. Sayın Bakanım, biz bir ay önce aslında Diyarbakır'da bu bölgesel gücün nasıl bir şey olduğunu Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin olarak yine bu salonda Mezopotamya'nın altın üçgeninde kültür ve inanç turizmi çalıştayı yaptık. Toplantıya Kültür ve Turizm Bakanlığımız, kamu kurum ve kuruluşlarımız ve turizm sektöründen tur operatörleri, havayolu şirketleri, acenteler ve turizm sektörünün bütün büyük sivil toplum kuruluşlarının başkanları bu salonda bir gün boyunca bölgede turizmi nasıl geliştireceğimizi, artık tanıtımın da şehir bazlı değil bölge bazlı yapılarak daha büyük imkanlara nasıl kavuşabileceğimizle ilgili güzel bir toplantı yaptık. Ve bir ay oldu toplantıyı yaptığımız. Şu anda pandemiye rağmen Türkiye'de iç turizmde kültür turu, inanç turu yapan bütün tur operatörlerinin sayfalarında Mezopotamya'nın altın üçgeninde 3 gece 4 günlük turlar satılmaya başladı Sayın Bakanım. Bu aslında bizim şehir bazlı değil bölgesel olarak imkanlarımızı birleştirdiğimizde neleri başarabileceğimizin en güzel örneği. İnşallah bugün bu toplantıda söz konusu olan Diyarbakır, Mardin, Şanlıurfa, Bingöl, Batman, Adıyaman, Malatya ve Elazığ illerimizin, gerçekten her bir ilimizin diğer ilin eksiğini tamamlayacak potansiyellerin olduğunu görüyoruz ve biliyoruz.
Bu tarımdan turizme, sanayiden ulaşıma, lojistiğe, teknolojiye kadar her alanda birbirimizi destekleyecek, bir araya geldiğimizde daha büyük kazançlar elde edebileceğimiz potansiyeller olduğumuzu biliyoruz. İnşallah bu pandemi sonrası bölgesel kalkınma toplantımızın ikincisi hem bölgemizin hem ülkemizin kalkınmasına pozitif katkı versin diye temenni ediyorum. Toplantıyı Diyarbakır'da düzenlemeleri dolayısıyla Sayın Başkanımıza, Sayın Bakanımıza, İlim Valisi olarak çok teşekkür ediyorum. Diyarbakır Valisi olarak Diyarbakır halkı adına çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız. Baş göz üstüne geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.